Şapkasını alıp gidecek bir Cumhurbaşkanı ve yol arkadaşları yok, eski Türkiye yok. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki yaptığı yazılı açıklamada, C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel'in Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başarısını hazmedemeyip halkın özgür iradesiyle seçilen Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na, şerefi ve namusuyla görevini yapan devlet memurlarına tehditler yağdırdığını belirterek Özel'in vesayeti özlediğini ifade etti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Özhaseki, şu değerlendirmeyi yaptı. on beş Temmuz'da askeri kandırıp darbe yapmaya kalkışan zihniyet ile şimdi de devlet memurlarını korkutmaya çalışıp iş yaptırmamaya çalışan zihniyet aynı aklın ürünü. on beş Temmuz'da aziz milletimiz bu gibi tehditlere pabuç bırakmadı, bundan sonra bırakmaz. Ayrıca şapkasını alıp gidecek bir cumhurbaşkanı ve yol arkadaşları da yok, eski Türkiye yok, bunu bilesiniz.